Burada bir Volibear.
Ve ayı geldi. Volibear.
Yine Ersin'in sevdiği agresif şampiyonlardan birebir şampiyonlarından biri.
Nişancı Miss Fortune'dan emin değilim.
Ben de çok emin değilim açıkçası.
Ya düzenli hasar var Aurelion Sol'den ve nispeten Brand'in pasifinden gelen ama bence biraz daha Zeri'si, hiper taşıyıcılı
Ya bence şu kompozisyona bir hiper taşıyıcı kesinlikle çok yakışır.
Miss Fortune'a gittiler.
Miss Fortune tercih ediyorlar burada. Yine Kont'un herhalde kendini iyi hissettiği şampiyonlardan olacak. Çünkü alt koridorda şimdi Kakarot orta oyuna çok daha kuvvetli giriyor olacak burada eğer bir işler kitaba uygun giderse diyeyim yani.
Ama şey problem değil mi Rel? Reha, Rel dedim sana. <laughs> Reha problem değil mi Rel?
<laughs> Bu bir iltifattır benim için.
<laughs> Şeyi söyleyecektim. Lunaris gezebilecek haritada Kai'Sa'yı yalnız bırakabilirsin ama Miss Fortune'u yalnız bırakmak...
Heh.
Hani hızlı koşuyor evet pasifinden dolayı ama o zaman Rel ve Leona kilitli kalacak.
Heh. Koridor oynayacaklar.
Bu kimin işine yarar?
Evet.
Tabi bunu mantıklı buluyoruz. Niye? Bir tarafta Corki, bir tarafta Aurelion Sol eşya bekliyorlar. Zyra Brand minyon yapacaklar. İşte kurçukların hiç bir sıkıntı olmadan Chromacat alıyor. Diğer tarafta Deniz sanırsam Ejder'e başlar haritadan gördüğüm üzere. İşte kurçukların da 2 olmuş oldu. Ejder'e de başlıyor.
Yalnız.
Yalnız birebir de Kayne kule altında birebir de skor alacak. Sıçra atmak durumunda kaldı Elforce'a. Buraya bir kule altı gelebilir. Oy, kuyruğunu sıyırdı o roket.
Oy!
Chromacat direkt sıçra düz vuruş bile atabilir orada. Biliyor nerede olduğunu. Biliyor nerede olduğunu. Reha gelecek gibi Elforce'u çıktı.
Ama
Lunaris geldi.
eyvah.
Güzel Mind'ı burada iki şey birden kullandılar. Kayne ilk kanı alacak burada. Hidududu belki kule altına kaçacak ama Reha sen pozisyon başlamadan söyledin. Ki çok abarizdi. Minyonlar çok kötü kaldı. Bu tip pozisyonlarda çok üzülüyorum. O kaçan minyonları görünce. Chroma Cat ön tarafta yerini sabitlemeyi başardı. Güzel parçalayan darbe üzerine Zyra ultisi.
O ulti geldi.
Kitle kontrolden çıkamayacak. Hidududu çıkmayı başardı ama düşecek. Brand burada ultisini kullandı. O seken hasarla beraber Lunaris ve Kakarot'un birazcık canı yandı. Ufuk kılıcını Kayne'ye attı. Şimdi Hidudu da oraya girmek istese giremeyecek. Girmemek istese Kont düşecek. Kont bari şuradan ben kaçayım. Mermi manyağını kullandı. Bari minyonları temizleyeyim dedi. 4 kişi birden Kont skorunu alacak. Kule altında da Hidudu sersemletildi.
<laughs>
Yani öyle bir açıda kaldı ki Hidudu ve Kont. Abi gelemiyorum.
Bilmiyorum. Yani burada değişik bir karar. Kayın hakkında da şunu söyleyelim mi? Az önceki sekanslarda yeterli hasar çıkmadı. Daha ağır henüz genel anlamda. Tabii o hasar potansiyeli henüz yok.
Hidududu Exit ile beraber geldi. Kayne'nin geldiği yerde Hidududu var üzerine ulti Q. Bir de ufuk kılıcı.
Manası bitti.
Hellforce'ın manası bitti ama skor almayı başaracak. Güzel sıçra minyonlar. Minyonlar Hellforce'ı düşürecek mi? Seviye atladı Hellforce'a.
Pot var pot.
Hidududu'dan güzel bir yan adım ama Hidududu skorunu alacak en azından burada Only Heroes Academia. Bir ufuk kılıcı daha. Zaman kazandırmaya çalışıyor takım arkadaşlarına Hidududu. Skor kime gitti? Chroma Cat'e gitti. Orada Hellforce'a bir havada minyon vuruşu vardı. O seviye gelmesi düşebilirdi Reha muhtemelen.
Ya şöyle bir düşünüyorum. Çok da fazla alabileceği Navori aldı.
Lunaris bir sıçra pozisyonu deneyebilir.
Güzel yerde bekliyor. Manyetik fırtınası da var Reha. Burada bir şeyler deneyecekler. Bitki tuttu. Üzerine manyetik fırtınayla beraber teklediler Deniz'i. Zyra ultisini zıplatma efektiyle beraber Hidudu'da da çok fazla sersemletti. Mermi manyağıyla beraber defansif bir şekilde kurtarmaya çalıştı Leona'yı. Hidudu'nu sıçra atmak durumunda kaldı. Hiç bir bilgim yok bu arada. Yani asırlık sopa artı Nova olabilir bu arada. Benim bilgim yok Reha.
Ben şeyleri takip ediyorum bu arada internetten, bu meme olan eşya dizilimlerini.
Çok denk gelmedim. Özellikle profesyonel oyuncuların da şimdi dizilimlerine baktım. İlginç.
Bu arada şimdi göreceğiz.
Bu arada birebir de doğrudan ultisini atmak durumunda kaldı Ersin.
Yok, bunu alamaz.
Zero demiş daha doğrusu. Buraya gelen bir de Aurelion Sol var. Şimdi Ersin de ultisini attı. Güzel bir refleks ama yetecek mi hasar? Ultisiyle gelen bir de Kaysa var. Güzel bir Aurelion Sol ultisi yavaşlatmayı da başardı. Hasarı yavaş yavaş olmaya başladı Elforce'un ama yetmedi. Şimdi Ersin yerine sabitlemeyi başarabilirse bir şeyler olabilir. Minyonlardan da hasar alıyor.
Kestiler.
İki skor birden aldı Only Heroes Academia. Diğer tarafta da 3 kişi Baron'a başladılar. Reha. 3 kişi Baron'a başladı. Kalan 2 kişi 2 skor aldı. Muazzam bir makro Only Heroes'dan. Mı?
Ya yok, o adam burada güzel rotasyon gerçekten ve şimdi ben de şunu düşündüm.
Katana'dan hata mı?
Bence burada Ersin'in yaptığı eşya seçimi tamamen duello üzerine. Yani takım savaşında bu eşya dizilimiyle koşup sürekli olarak birilerine vurup Navori'den çok fazla verim alabileceğini düşündüğüne inanmıyorum ben.
Tam gücüne ulaşacak. Muhtemelen Buzdoğan Jak'Sho ruh gömleği ya da Buzdoğan ruh gömleği Jak'Sho görebiliriz. Çünkü bu iki eşyadan sonra daha agresif bir şey çıkacağını düşünmüyorum ben Volibear'in. Tabii o kadar uzar sonra. Arka tarafta yine yerine sabitlendiği Dudu.
Kont.
Kromaket'in bitkiler güdümlü gidiyor. Falsolu gidiyor herhalde. O sıçra ve ufuk kılıcı kullanımı yalnız mermi manyağında kullandı ama kitle kontrolle beraber o hasar yetmeyecek.
Hasar yok ki.
Arka taraftan zero damage geldi. Ezik katiliyle beraber skor Brand'de kalıyor. Birebir takasa geldi. Birazcık Zero Damage'ın ekstra yapmasıyla beraber Brand'in yanma hasarına düştü orada. Zero Damage'ın desteğiyle de beraber. Bakıyorum destek artı ormancı takası. Aslında geride olan taraf için fena iş değil.
Şimdi.
Deniz orada keskin gagalar için fazla mı ısrar etti acaba?
Şimdi.
Ersin de kayna gelecekti. Oradan Ersin'e bıraktı. Burada skor alacak. Diğer tarafta iki kişilik Mighty Fırtına Lunaris'ten Kakarot'un hasarı yeterli olacak gibi.
Oy.
Only Heroes Academia. 3 boyutlu satranç oynuyor gibi. Bir tarafta ormancıyı kovalıyor, diğer tarafta kule altı yapıyor, diğer tarafta rakibi dürtüyor. 2'de 2 yapan bir Kayna var. O baron pozisyonu öncesinde belliydi.
Ay, bedava.
Zero damage'da ekstra bir şey denedi ama dakika 24 süreler bitirmeye yeter mi diye bakıyorum.
Yetmez herhalde.
Yetebilir. Reha zorlayabilirler. 6 işlik kurtçuğu var.
Gerçi sen de haklısın. Altı içli kurtçu buradaki en büyük gerçekten fark olacak sanırım. Yo yo.
Atlatma varken ihtimaller. Bu arada hemen geri döndük. Kule altında Idudu rakibi tutmaya çalışacak. Nexus kulelerinden birinde burada Only Heroes Academia roket tutmasa Idudu'nun minyonları tutmak dışında yapabileceği pek bir şey yok ve katliam.
Şansı yok. Bitiyormuş hoca, sen haklıymışsın.
Only Heroes Academia bu oyunu, bu seriyi 2-1'e getiriyor.
Bitiyor bitiyor.
Bir de burada bir skor daha alacaklar.
Dakika 25.
Geldiği gibi Deniz skoru. Orada uçan bir Hellforce var ama <laughs> çok gideceği yer yok gibi. 2-1'e geldi seri. Bir uzun uzun konuşuyorduk. İhtimaller de gerçek oldu. 2-1 öne geçti Only Heroes Academia.
Gerçek oldu evet.